İyi de böyle bir şey mi var ya?
Ben de anlamadım ki.
Yani bilseydik ona göre yani.
Siyah kıyafetlere gideriz mi beyler?
Yo.
Sorun yok ya kanka.
Temiz olması daha iyi ya. Boş ver.
Aynen aynen.
Hadi gidelim.
<laughs>
Kanka çok sinirliyim ya.
Abi sakin.
Lobide bir tane pijamalı çocuk gördüm. Şu an fıttırıyorum.
<laughs> Abi son oyun ya.
Yapıyorlar öyle ya.
Puan alamayanlar atlayabilir ha.
Vallahi bu arada var ya PUBG ya.
Öyle sonuncu adamlar atlar bence.
Ama biz cover'la oynarsak işimize gelebilir.
Yani.
Hani orta ve ilk kısım. Alabilirsek tamamdır.
Kanka en avantajlı bölge şuralar. Pochinki'de net yani şu ikisi.
Kanka işaret.
Sendeyiz gülüm. Let's go. Gelen var mı?
Böyle şey kilisenin arkasında bir tane var.
Bir dörtlü kısmı atladı.
Üçlü motor.
Sanki bu el bir loot arttırılmış gibi hissediyorum ama.
Bana da öyle geldi bu arada. Direkt silahla falan başladım böyle.
Aynen ben de AK M16.
Al alana bak. <laughs> Verdi alanı bize şu an.
Ya Resulallah ya. Daha deminki maçın aynısı. Kanka acaba dejavu mu yaşıyoruz şu an? Önceki maçı oynuyoruz.
Beyler çok hızlı çıkmamız yok mu buradan ya?
Alın kask yeleklerinizi abi, silahlarınızı çıkalım ya. Bir iki tane de kit bulun.
Fight'a mı çıkalım diyorsun?
Hızlı alalım. Yok fight'ı değil, fight'ı değil.
Aslında var ya.
Alan alalım, alan alalım kanka. Ortaya alalım.
Aynen.
Zaten fight çıkacak orada.
Bir tane şöyle.
Bence de abi zaten herkes kafa atmaya çalışıyor.
Bagili denk geliyormuş. İki kişi hem de.
Varsa farklı fikriniz onu yapalım tabii.
Bence alalım ya dediğiniz gibi.
Ben de 2 kit, bir M16, bir AK var yani. Ben şu an çıkarım abi. Ben okeyim.
Yok yok o kadar değil kanka. Lootumuz
Kanka ama
Yo daha
olsun abi.
Şu an herkes yapıyor da bizim araç.
neler.
Ya şu M16'yı verme artık ya. Oyuna bak ya.
ne diyorsun be ya?
Her seferinde 556'yı görünce heyecanlanıyorum.
M4 buldum diye mi?
Aynen aynen. Ya sıkar da olur. Sıksın da.
Sıkıyor zaten.
Yok sıkmıyor kardeşim. Tek sıkıyor.
Beyler vallahi şu an kaldıramayacağım tek yer şuradaki esprileriniz.
Ben Kanki ağır ya biraz.
Hadi.
Ondan.
Aynen kanka çok ağır.
3 level yelek işaretliyorum. Bir sis bırakacağım, almak isteyen var mı?
Yok ya. Bende de artık yer kalmadı vallahi.
Ha.
Bende 6 smoke bir tane bomba var.
Bende de 6 smoke bir bomba. 2 bomba.
Ben de 5 smoke 3 bomba kanka, ben bomba ya. Kullanıyoruz ya bak.
Bunu araç deseni takmamışım. İlginç.
Kanka smoke her şeyden önemli ya vallahi var ya.
Sayı azaldı aslında. 45 sayı.
İşte bunların hepsi oyun sonuna kalacak.
15 kişi gitti ha.
Ne oldu abi?
Bir de yarım yamalak ya.
Kanka.
Kanka.
Ersin bin kanka bin bin. Gidiyor.
Beyler Medo
Ya kanka sonuna girmeyelim ya. Gel.
Vallahi sonradan girmeyelim kanka. Alıyorlar her tarafı ya.
abi
Kafana göre bir yer al. Ama gene alanı bu tarafa doğru kısaltacak. Beyler hani bu taraftan bir ya.
aynen aynen. Bu taraf küçük ya.
Böyle bir farma falan verir. Bu tarafa verir yani kanka. Bence benim tahminim.
Musab önden üçlü motorla gitmen yok mu?
O alanı verdiğinde ilk yeri alan biz olmamız lazım.
<laughs> Yok abi ya. Ona adama gerek kalmıyor. Yürüyen tabut ya.
<laughs>
<laughs>
Sanırım çok iyi.
Yeni gelen olmuş olabilir mi?
Kanka burada araba vardı solda, haberiniz olsun. Direkt Mylta'ya girsek kafamızı atalım.
Tamam.
Musab gelme lazım.
Kanka
Sol tepe dolu.
Kanka burada. Burada dolu aynen.
Abi burası boş gibi.
Kanka bir baksak mı?
Might alınmış.
Oo sola bak. Memo gördün mü adamını uyandırdı.
Ersin abi buraya gelsenize.
Bin bin bin. Bin bin burası olmaz.
önümüz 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 bak.
Bin.
Abi burası boş. Buraya gelin isterseniz.
Memo atla, Memo atla, Memo atla, Memo atla. Memo, Memo sıkma. Ya.
Adama vurduk ya. Harika.
Kanka gidelim direkt ya. Arkada var çünkü. Var ya, arada kalacağız.
Yerin nasıl Musab?
Benim yerim iyi şu an. Kimse yok.
Kanka buralar da boş ha.
Kanka Musab'a gitsene. Musab'ın yeri çok güzel. Musab'ın yeri çok güzel.
Emin misin? Uçta kalacak gibi.
Ama bilmiyorum, sen bilirsin yine de. Buralar boş, gidelim.
Ben burayı düşünüyorum.
Kanka şu an alamayız zaten Ersin. Her taraf alınmış.
Şurası alınmış zaten abi. Sağ tarafta da araç var.
Boş olan yere çeker. Alana en çok verebileceği nokta neresiyse. Burası güzel.
Biraz daha orta yani diğerlerine göre.
Şu aracı aldırmayacak şekilde çek de kanka.
Her yerden de gözüküyor.
Şu araya çekersen bir ihtimal.
Musab biz de buraya aldık, haberin olsun.
Toros. Toros buraya girdi abi dediğiniz yere.
Musab sen oradan bir ses yaparsın kanka. Gelmezler.
Beyler araç var.
Info.
Patlatmışlar. Atış da bak şu taraftan geldi.
Abi yine tek kaldım ha.
Büyük ihtimal orayı alacaklar. Musab gelebiliyor musun? Aa,
Kanka bence
Ben bilerek ses yapıyorum.
alan versin, biz Musab'a gideriz ya da Musab bize gelir.
tamam aynen.
Aynen abi.
Okey Musab orayı korumaya çalış o zaman ya. Beyler şuradan adam gelecek.
Şuraya bir çıkabilsem var ya efsane olacak. Ya çık şuraya artık.
Herkes için alak ya. Bir tane basak şundan.
Sürekli çıktım.
O yolun dibindeki ev de güzeldi ha. Adamların aldığı. Abi bizim önümüz açık beyler. 95 tarafına rahat gidebiliyoruz.
Tabii tepe alınmazsa.
Musab alan daralıyor.
Ya bu tepeye bir
Yani gözünü karartan oraya kafa atar. Yoksa gelmezler. Heh görüldü. Görüldü adam görüldü burada. Eve geçebilirler.
Kanka önümüzdeki ev boş aslında.
Araç, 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 araç. Beyler sola doğru gidiyor.
doğru mu? Aynen bana doğru geliyor.
Durdular.
Alanı bekleyecek onlar.
Evet. 4 vurdum ona.
Alan abi.
Kanka alan verdi.
Bin.
Hızlı.
Bin, bin, bin. Onlar birbirine mi girecek? Buggy mogi bir sürü şey oldu.
Şey. Alanı gene hiçbirimize vermedi.
Ya bu ne ya? Yine diğer tarafa verdi ya.
Allah yarabbim ya. Ersin sen çık buradan da.
Abi ben şeyi deneyeceğim de yok, kıyı da dolu kesin.
Sen artık bizle birleşsen iyi olur ha. İki araç en azından kafa karıştırıyor.
Yukarıdaki evleri boşalttılar, haberiniz olsun. Abi burası alan.
Kanka bekle bekle.
Ersin abi. Bu ev alan.
Tamam bekle. Canım basacağım.
Nereden sıktı Ersin?
Kanka aynı yer. Çok sıkıştım ya.
Çabuk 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 çabuk.
Çıkılmıyor ki.
Ersin Ersin çabuk.
Canım basıyorum bekle.
Musab'ın yanına.
Canıma baksana. Bir canım kalmış.
Aynen aynen.
Buraya alınmış.
Gidiyorum. Let's go.
Bir.
Çok damage vermedim.
Musab yerin nasıl?
Musab iki araç geziyorsak bile yan yana gezeceğiz ona göre bak.
Aynen Musab. Bu saatten sonra ayrılma.
Ersin abi burayı saldılar.
Öyle mi? Tamam.
Aa yine girdi. Tek başına ama tek başına burası.
Tamam.
Tamam bas. Bas o zaman.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Bas o zaman.
Ben vurdum. Daha kit basamadı o.
Tek mi?
Tek gördüm ben. Balkona çıkarsa ben de. Şu an alt katta.
Bomba bıraktı.
Aynen. Bekle abi.
Size geliyorum.
Bomba atıyor. Molotof atıyor.
Araç geldi buraya, kafa atıyor.
Ben.
Musab Musab. Musab.
Aa canı çok az. Balkona kim bomba attı?
Bekle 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 bir bomba.
Bekle bir tane daha. Ben içeri bomba sekti. Bak şurada bomba var.
Ah tamam gördüm.
Gördünüz bombayı.
Hı.
Ya bomba gibi şey.
Ben bombamı harcamak istemiyorum bu arada.
Hemen bir tane bomba ya. Bayıldı bayıldı bayıldı, gel. Gel gel gel.
Bas.
Girdim ben. Bunda bir şey yok.
O Toros geldi.
Araç.
Toros yokuşu aldı galiba.
Aynen. Çatıya çıkamıyor.
O mantara dolu mantar dolu mantar dolu sağ.
Ben bir tane araç çektim abi alanın içine.
Toros nerede durdu beyler?
Şu rampada durdu büyük bir ihtimal ya.
Toros alt aynen.
Orada vururlar oğlum onu.
Vuramazlar kanka. Orada kalır çok.
Bunlar gene tek tek oynuyor kanka. Bak bunların hepsi bir yerde
Loot bakmak isteyen var mı?
Kardeşim benim hayırdır.
Adamları gördünüz mü bak.
hepsi alana bir yerden giriyor kanka.
Bunlar sürekli her tarafa adam bırak.
Araç geliyor bak şurada. 200. 200 200 200 bak. Arkayı sisledim, onlar çok görmez bizi de.
Vurdular. Bir tane de ben attım abi.
Attın mı? Tamam.
Kanka alan verdi Ersin.
Ya bu nedir ya? Yukarıdaki ev bizi geçirtmeyecek abi.
Tamam çık çık, acil çık.
Bence yukarıdaki ev var ya buranın adamı ya.
İki araba, iki araba, iki araba kanka gene.
Nasıl?
Az kişi olabilirler mi kanka ya?
İki araba hızlıca çıkıyor kanka.
İki araç, iki
Ersin ne diyorsun kafaya?
Abi çok araba var Ersin abi, çok araba var.
araç. Beyler iki araç.
Ben buggy ile gidiyorum ben. Mantar alınmış bu arada.
Baygın var, baygın var.
Kanka ben Musab'ı takip ettim.
Beyler tutuldum.
Sanki yok, mantar dolu, mantar dolu.
Tutuldum.
Musab beni bitirdi Musab.
Kanki ne yapacaksın?
Ersin.
Bayıldım ben.
Nereden bayıldın?
Ya Musab'a çarptı kanka ya.
Kanki dolu dolu, ne yapayım dolu.
Kanka ne yapıyorsun?
Gidiyorduk kanka, alana gidiyorduk. Ne yapalım orada?
Tamam dışarı çıkmasaydın toparlana kadar. Baygın vardı.
Biz Musab gitti diye arkasından gittim. Musab geri döndü sonra bana çarptı bir de.
Ya şey dolu ya. O yüzden geri döndüm ya.
Bir tane Toros
Dönmeseydiniz ya. Hop.
Kanki ölürdüm ölürdüm.
kaldı şu dışarıda.
Net ölürdük ya.
Şu dışarıda bir Toros kaldı.
Abi şu arkadaki adamı vurup girmemiz lazım. Bence bekleyelim şu an.
Hangisini?
Ah.
Arka var ya arka.
Sizden.
Arka tepecikte olanlar.
Memo şurada bir tane torosumuz kaldı. Tek seçenek.
Herkes size odaklı. Siz çıkamazsınız bu arada. Yok.
Araç çok ya. Araç çok bize. Buggy falan var. Buggy yaparız.
Bizim şu an çıkmamız lazım ama Ersin.
Ya sisi de kullanmak istemiyorum ama. Burada. Gel istersen çıkalım.
Kanka sağ alttan ne diyorsun?
Şu an çıkabiliyoruz. Sağ alttan mı?
Aynen.
Bunlar Toros'a bindi.
Şu an ses geliyor. Aynen.
Bak bunları vuralım abi.
Biniyorum.
Bekle.
Ersin Musab benim de SG'de. Hemen birinde.
Ne yaptın?
Bende sis vardı ama
Kanka bekle.
Lan.
alabilirim.
Bekle. Bir tane attım ben. Tamam gel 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 gel.
Saçmalama.
Gel araca, araca gel.
Git abi git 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 abi.
Araca gel.
Aldınız.
Onlar da gidiyor Musab.
Alttan.
Oo kanka önümüze bak.
Önünüzde. Memo önünde, önünde, Memo önünde adam önünde.
Önünde Memo.
Evet, solundan adam geçti bir tane. Kanka oralar.
Alana girmeye çalışıyor.
Kanka
Adamlar hepsi bir köşede oynuyor abi ya.
Haydi.
Baksana bu adamların bir tanesi de burada.
Memo gitti kanka. Tek
Ya hala biri birini bırakmış orada ya.
Ah.
Lan Musab ikimiz orada seninle arabayla gidecektik ya.
Alan dışında adam bırakmış. Kanki kulübe dolu.
Sen vurursan ben girerdim. Ben vurursam sen girerdin kanka.
Kulübe dolu, tepe dolu.
Sen
Ersin sol alta baksana be.
Abi alana herkes ölüyor. Bak 14 kişi kaldı.
helal lan Ersin. Vallahi kaldın ha.
Kanka bence yılan yaparsın ya. Hadi.
Şoföre saygı var. Aynen.
Aldın.
Burası alan.
Aldın ha one man squad kanka.
Tamam.
Taş boşsa taşı alsaydın abi biri. Sağ dolu olabilir.
Yo yo yo. Burası çok güzel aynen.
Alan.
Alanla beraber girersin kanka.
Aynen.
Ama şimdi boşsa alırlar abi diye söyledim ama.
Ulan ne güzel girdi lan Ersin.
Oğlum benim şu an tek başıma yapabileceğim hiçbir şey yok. Sadece puan.
Var ya bu yok yok bu arada win de alırsın kanka. İki ekip birbirine girdiği zaman araya bir girersin.
Bakalım.
Temiz ya.
Şu an.
Ya o adam alan dışında bırakmasa ben de gelirdim abi. Yok. Fury salma.
Musab sen yanlış yaptın ha.
Vurduğumuz çocukları gördünüz mü? Yine burada da bir tane adam var kanka. Beni bayıltanı gördün değil mi?
Kanka Musab gidiyor diye arkasından gittim. Vallahi bak tek başına girmesin. İki kişi alana girelim diye.
Kanki giremezdik diye döndüm ya.
Arkasından gittim. Senin buggy, benim Toros senin buggy gibi değil kanka.
Mantar var.
Döndüremiyorsun öyle. Sen bir durdun orada ben çarptım kaldım. Sen devam ettin. Hızlı gidiyorsun. Benimki gitmiyor ki. Hepsi bana odaklandı o ara. Deseydin döneceğim diye ben de ona göre oynardım.
Bu alan yer varsa var ya şurası tam önünü.
Alan.
Çıkabileceğim mi yukarı ama? Yok çıkabileceğim mi abi?
Sağdan çıkılıyor sanki ha. Ersin sağ tarafa baksana.
Yaparız ya, bir alan yer çıkarım ben. Sorun olmaz.
Yok diyor ki hani buradan çıkabiliyor musun yukarı diyor.
Çıkarım çıkarım.
Kişi Ersin çok güzel.
Oğlum mükemmel yerdesin lan. Ersin 6 kişi kaldı.
Ya var ya şurada ikimiz olacaktık kanka ya.
Bak bir tane baygın var ha. Ah öldü o.
Aha öldü şu adamlar. Sonunda yani.
Ersin abi oraya tırmanabiliyor mu?
Kanka alana gidiyorlar Ersin. Oynayabilirsin bak.
Aynen çıkarım.
Kanka alana gidiyorlar ha.
Aynen abi bir çıkar kafayı bence.
Kill koklasana.
Oyun bitiyormuş.
Herkes alanı ölüyormuş. <laughs>
43 saniye kanka. Bence ufaktan ilerlersin.
Sol alttan giremez misin abi? Yine geldiğin yer.
Ev zaten çok az.
Aa, arkadan almıyor. Burada mı abi? 4 kişi olabilir mi?
Aynen.
Beni alacak Ersin.
Bence oynar.
İkincilik de bana.
Çok güzel.
2. Çok güzel.
Yapacak bir şey yok. Güzel güzel, eline sağlık.
Süper. Ay.
Puan kaç kill var toplam? 1. Nice try, alan oynadık aldık.
Aynen.
Alanı gitti yine yukarı verdi.
Adamları gördünüz mü? Yine hepsi bir yerde. Şu bizim vurduğumuz var ya evdeki. Hepsi ayrı bir yerde oyun oynuyor abi. Hepsi one man squad.
Hepsi ayrı ayrı değil mi? Ama şeyde dörtlerdi kanka ya.
Aynen.
Bazen bir tane tek yakalanıyor. Yok.